Normalde sürüngen evi sorumlusu olduğum için her türlü temizliği, hayvanların bakımı, sağlıklarının gözlemlenmesi, yani sabahtan akşama devam eden bir iş. Bakıcı olarak 3 yıl. Öncesinde hayvanat bahçesinde 6 yılda güvenlik olarak çalıştım. Ailem, özellikle çocuklarım ilk başladığımda sürüngenlerden korktular, endişelendiler. Sonrasında alışmamı ve sevgimi gördükten sonra zaten onlar da alıştılar. 13 yılanımız var. Bir tane red tegumuz var, kertenkele, bir tane de iguanamız var. İlk başladığımda tabii ki tanımadığım için bir gerginlik vardı. Sonuçta hayatımızın içinde olan canlılar değiller. Ama zamanla yani onların da canlı olduğunu görüyorsunuz, iletişim kurduğunuzu hissediyorsunuz. Aranızda bir sevgi bağı oluşuyor. Devamı zaten çok güzel geliyor. Zaten sabah gelince hani günaydın annem, ne yaptın annem, onların tepkisi. Yani bunlar çok hoş. Şaşırıyorlar, korkuyorlar yılanı görünce. Sonrasında hani korkulacak bir şey olmadığını, dışarıdaki bir kedi köpekten farksız olduğunu söyleyerekten onların korkularını da yeniyoruz. Mutlaka dokunup gidiyorlar. Evet. O deneyimi ediniyorlar.